Merhaba arkadaşlar, ben Selim Öztürk. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konuğum Monster Notebook'un ekosisteminin yeni ürünü olan Pusat Ghost Pro olacak. Gelişmiş bir kablosuz mouse bu ve enine boyuna her şeyini konuşacağız. Tasarımından tutun donanım özelliklerine kadar ve kimlere hitap ettiğine kadar, tabii ki fiyatına kadar her şeyini konuşacağız. O halde fazla uzatmadan gelin hadi başlayalım. Oyuncular kablosuz fare kullanmaz diye bir inanış vardı bir dönem, hatırlarsınız. Tabii ki tarihin tozlu sayfalarına çoktan karıştı bu. Günümüzde kablosuz oyuncu fareleri performanslarıyla kablolu benzerleriyle kıyasıya yarışıyor ve bazı modeller var ki kendilerine özgün gelişmiş özellikler sunuyor. Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse da işte bu iddiadaki bir çözüm. Monster Notebook'un geniş ekosisteminin bir parçası ve bir süredir de kullanıyorum. Şu sıra mouse arayışınız varsa önce anlatacaklarıma kulak verin, sonra kararınızı verin. O halde gelin şimdi detaylarına bakalım. Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse, Monster Notebook'un oyun ekosisteminde önemli bir figür ve oyuncuların ihtiyaçlarına yanıt verecek şekilde tasarlanmış. Bu bir kablosuz oyuncu mouse'u, onu öncelikle söyleyelim ve tasarımından donanımsal özelliklerine kadar her şeyini konuşacağız. Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse oldukça hafif bir çözüm, sadece 54 gram ağırlığında. Bu hafifliğin kullanımda nasıl büyük bir avantaja dönüştüğünü tahmin edersiniz. Ancak hafif olması Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse'un gelişmiş özelliklerinden feragat etmesini elbette gerektirmiyor. Ayarlanabilir 26.000 DPI çözünürlüğü ile hassasiyetin zirvesini yakalarken PixArt PAW 3395 sensörüyle birlikte yüksek çözünürlük ve hızlı tarama sağlıyor. Şu da var, Kailh GM4.0 mekanik anahtarlarda deneyimi iyileştiriyor ve bu anahtarlar sayesinde butonlar her tıklamada sağlam ve hızlı tepki veriyor. Tek şarjı 80 saat gibi gayet yeterli bir pil ömrü sunuyor. Özelleştirebilir RGB aydınlatmasıyla yine görsel açıdan göze çok hoş görünüyor. Genel olarak özelliklerin üzerinden şöyle bir geçtik ama bu tabii ki yeterli değil. Daha fazla ayrıntıya girmeden olmaz. Önce isterseniz tasarıma biraz daha fazla yakından bakalım. Az önce altını çizdiğim üzere bu mouse çok hafif, o kadar hafif ki ilk kullanmaya başladığımda açıkçası çok tuhaf geldi itiraf etmek gerekirse. Ama sonra alıştıkça tabii ki gözüm aslında başka mouse görmez oldu. Öyle bir konfor sunuyor yani. Boyut olarak büyük ve avuca rahatça oturan ergonomik bir yapısı var. Bir de 54 gram ağırlığında olunca zorlu ve rekabetçi oyunlarda kontrolü daha kolay hale getiriyor ve oyun deneyiminize kesinlikle artı bir değer katıyor. Ayrıntılara girdiğimizde bu mouse'u daha bir sevdim çünkü oyuncuların seveceği ve işine yarayacak pek çok ince dokunuş gördüm. Örneğin bu mouse'un kullanımını kolaylaştıran bir önemli özellik daha var. Nedir o? O özellik cihazın alt kısmında bulunan %100 PTFE malzemeden üretilmiş süper kaygan skatezler.
Bu sık adezler önemli bir iş görüyor. Siz mouse'u hareket ettirdiğinizde de haliyle bir sürtünme oluşuyor. Bu sık adezler işte masa yüzeyinde sürtünerek takılmasına engel oluyor. Bu da daha pürüzsüz ve akıcı kullanım demek. Mouse'un sol yan kısmında iki özelleştirebilir tuş mevcut. Bu tuşlar üzerinden kullanımınızı kişiselleştirebilmeniz mümkün. Oyunculara hitap eden bir çözüm sunuyorsanız sadece gelişmiş donanım ve özellikler yetmez. Aynı zamanda estetiğe de vurgu yapmak çok çok önemli. Monster Notebook işte bunu ihmal etmemiş ve bu şık tasarımı tamamlayan RGB aydınlatmaya yer vermiş. Markanın logosu ile birlikte durum ledi üzerinden bu ışıkları görebiliyoruz. Durum ledine yakından baktığımızda da tuşların altında da RGB aydınlatmanın yine olduğunu görebiliyoruz. Tasarım genel olarak böyle ve oyuncuların ilgisini çekeceğini düşünüyorum ama elbette şık tasarım tek başına bir şey ifade etmiyor. O yüzden Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse'un biraz daha içine girelim ve performans tarafına, donanım özelliklerine biraz daha yakından bakalım. Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse'u yüksek performanslı bir oyun deneyimi sunabilmek için geliştirilmiş, haliyle de buna uygun gelişmiş özelliklerle geliyor. Oldukça hafif yapısına rağmen PixArt'ın en üst düzey sensörü olan PixArt PAW 3395 sensörünü kullanarak yüksek çözünürlükte ve hızlı tarama yapabiliyor. Bu gelişmiş sensörle birlikte mouse 26.000 DPI'ye kadar ayarlanabilir hassasiyet sunarken 650 IPS tarama hızı ve 50G hızlanma değerini görüyor. Bu rakamlar aslında bize şunu anlatıyor. Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse günlük kullanımdan öte e-spor standartlarında rekabet edebilmek için karşımıza çıkmış ve bunun da hakkını sonuna kadar veriyor. Mouse'un butonlarında Kailh GM4.0 mekanik anahtarlar tercih edilmiş. Kailh markasını bilmeyenler için ufak bir parantez açayım. Kailh, Japon Omron switchlerinin üretimi yavaşladıktan sonra piyasada alınabilecek en yüksek seviye switch markası olarak konumlandırılıyor. Bu noktada Ghost Pro için 60 milyon tıklama ömrü ve mekanik klik yapısıyla profesyonel FPS oyuncularının geri bildirimlerine göre üretilen GM4.0 modeli kullanılmış ve tıklama konusunda uzun yıllardır sorunsuz bir kullanıma hazırlanmış. Ürünün kutusuyla birlikte gelen USB Dongle Receiver da yine ürünün öne çıkan bir başka önemli noktası. Bilgisayar kasasıyla mouse arasında mesafe söz konusu olduğunda biliyorsunuz kablo sinyalinin iletilmesinde haliyle mesafeye bağlı gecikmeler veya frekans karışmaları yaşanabiliyor. Sorunlu bir kullanım yani. Bu da oyuncuların deneyimlerini hakikaten kötü etkiliyor. İşte bu dongle tam bu noktada iş görüyor ve kutudan çıkan dayanıklı örgü kaplama kabloyu alıcıya bağlayıp mouse'un yanına kadar uzatıp dongle'ı takabiliyorsunuz. Bu sayede mouse ile dongle arasında aslında mesafe minimuma iniyor ve gecikme riski de bu şekilde ortadan kalkıyor. Son olarak batarya performansına yakından bakalım. Burada da oyuncuları tatmin edecek bir süre elde ediyoruz. Tam 80 saat. Günde 12 saat kullansak neredeyse bir hafta şarja hiç ihtiyaç duymadan bu mouse'u kullanabiliyoruz. Sonuç itibariyle Monster Notebook hep söylediğim gibi geniş ekosistemiyle öne çıkan ve oyuncuların sevdiği bir marka. Pusat Ghost Pro kablosuz oyuncu mouse da Markanın adına yarışır güzel bir çözüm olmuş. Fiyatı ise bu videoyu yayınladığım sırada 2499 TL idi. Bu özellikleri taşıyan bir mouse için rakipleriyle kıyasladığımızda kesinlikle çok iyi bir fiyat. Hem tek oyunculu oyunlarda hem de rekabetçi multiplayer oyunlarda, hatta iş hayatında grafik veya video tasarım uygulamalarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Videoyu bitirmeden önce önemli bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Eğer bu mouse'u satın almayı planlıyorsanız aslında burada yapacağınız çok basit bir şey var. Monster Notebook'un web sitesi üzerinden dijital mağaza özelliğini kullanarak müşteri temsilcisiyle görüşüp ürün hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Diyelim ki satın aldınız. Monster Notebook'un deneyimli kargo servisi Monster Express büyük kolaylık sağlıyor. Nasıl bu kolaylık? Monster Express satın alma işlemlerinizde kargo beklemeyi ortadan kaldırıyor ve cihazınızı size aynı gün teslim edebiliyor. Monster Express ile Monster Notebook web sitesinden satın aldığınız cihazınızı dilerseniz aynı gün içinde ya da ertesi gün teslim alabiliyorsunuz. Bunun şimdilik sadece İstanbul içerisindeki teslimatlar içinde geçerli olduğunu söyleyeyim. Evet, bu videoda Monster Notebook'un ekosisteminin yeni ürünü Pusat Ghost Pro'ya yakından baktık. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.